Elara ve küçük kardeşi Leo en iyi arkadaştılar. Bütün günlerini oyunlar oynayarak ve kıkırdayarak geçirirlerdi. Elara, Leo'nun elini sımsıkı tutar ve "Benimle güvendesin," derdi. Bir akşam güneş batarken odanın duvarında uzun ve titreşen bir gölge belirdi. Leo'nun kocaman gözleri daha da büyüdü. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Leo'nun dudağı titredi. "Gölge canavarı," diye fısıldadı ve yüzünü ablasının omzuna sakladı. O karanlık şekilden çok korkmuştu. Elara gölgeye, sonra da küçük kardeşine baktı. Korkulacak bir şey olmadığını biliyordu. Aklına harika bir fikir geldi. "Korkma Leo," dedi yumuşak bir sesle. "Sana bir sihir göstereceğim. Bunu izle," dedi neşeyle. Ellerini ışığa doğru kaldırdı ve parmaklarını komik bir şekilde büktü. Duvarda kulaklarını oynatan komik bir tavşan gölgesi belirdi. Canavar değildi, sadece bir gölgeydi. Leo kıkırdadı. O korkunç canavar aslında sevimli bir tavşandı. Minik ellerini birbirine vurdu. Artık hiç korkmuyordu. Elara, Leo'ya kendi gölgesini nasıl yapacağını gösterdi. Leo da minik parmaklarını ışığa doğru uzattı ve onları oynattı. Leo'nun gölgesi duvarda dans eden küçük bir lekeye benziyordu. İkisi birden kahkahalara boğuldu. Gölge canavarı artık onların oyun arkadaşıydı. O günden sonra Elara ve Leo gölgelerle oynamayı çok sevdiler. Her akşamı sihirli bir gölge oyunu gösterisine dönüştürdüler ve en karanlık gölgelerin bile biraz ışık ve sevgiyle eğlenceli olabileceğini öğrendiler.